Bu kılıcı içimden geçirdin.
Merhaba, ben geldim. Şey, acaba sıradaki oyun ne? Ben çok kolay sıkılan bir insanım da. O yüzden. Adamı öldürüyorlar. Hayalet var, cinler geldi. Cinler! Herkes koruma kalkanını oluştursa. Aman tanrım, adam gitti.
Anne.
Allah rahmet eylesin, ne demek? <clears throat> Evet.
Hocam yine mi? Ben de geldim.
Yes.
Ben de geldim. Lan yetti ama. Ne oluyor abi ya?
Merhabalar, ben geldim.
Ne bileyim ben.
Ben geliyorum. Ben geldim arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Oğlum ne yapayım geldiysen yani kına mı yakayım?
Yok canım istedi ya tabii. Sıkıyor sana. Ya kafana
Anasını var ya kafanın üstüne çıkarım ha.
öleceksin, göreceksin. O kadar yüksekte atlarsan. Ne yapıyor lan bu adam?
Lan adam öldürüyorlar, adam öldürüyorlar.
Bu ne?
Abi ne?
Amaç ne? Siz ne yapıyorsunuz? Beni öğrenirim ya.
Be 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 be.
Adam beyinsiz kanka gerçekten galiba.
Öldürüyor.
Galiba değil ya.
Kanka adam 3 IQ'lu.
Gerçek. Git lan şuradan.
Ya yürü git.
Önüme gelmiş bir de. Pis.
Ananı.
3. Ne yapıyor burada?
Ne yapıyor lan bu?
Siz kolay ne zaman ben acıktım.
Acıkma na. Acıkma ne yapayım?
Sus be. Sevimsiz seni.
Seviyesini bana ne? Cinler geldi. Galiba kılıcı oynuyorlar.
Aa, o tam isabet. Hadi at ona. Onu bana değil, onu şey kenardakine. Onu at.
Buna mı? Buna mı abla?
Evet o 3 ay.
Abla buna mı?
Evet o. O abi. <clears throat> 3 ay o çok küçük. Heh, tamam. Helal olsun beyciğim. Neredesin sen? Gel bize oyuna kaç.
Ablacığım birazdan seni ben öldüreceğim.
Öldürürsen kafana bir tane sıkarım adam.
Oğlum ağır çekime geçmek lazım yine ya. İnternet çekmiyor.
Niye? Aa, kafama biri burada.
Yeni oyuncular gelecek mi? Yeni oyuncu zannettim, yeni kişiler geliyor. Yeni çalışanlar. Çalışanları hiç sevmiyorum. Pis.
Ne yapıyorsunuz lan yavrucaklar?
Ne yapacağım dedim bu şey. Oyun çıkış.
Oğlum sen için lan ya.
Sen çıkışa gel çıkışa. Çıkışa gel.
Sen çıkışa gelme bak seni döverim.
Sen çıkışa gel çıkışa. Seni öldüreceğim ben.
Allah Allah.
Hı. Çıkışa gel sen.
Allah Allah.
Çıkışa gel çıkışa.
Susun lan.
Çıkışa gel. Evet.
Oğlum Apple.
Adam benim yapar mı? Öbürleri günahı neydi acaba? Adam.
Apple sen git.
Aa, adam çok <laughs> Lan!
Lan.
Adam gidiyor. Aa! Gördünüz mü?
Aa, nasıl oldu bu? Oğlum bu nasıl oldu arkadaşlar?
Oh bak beni öldürürsen sana bağlar. Ben ölmedim hala.
Aa, ama.
Adam kafamızı dolduracak.
Vay.
Anne adam ne yapıyor lan?
Lan adam kuyruğu olmayan kediler gibi uçuyor.
Daha doğrusu köpek olmasın o.
Yani. Aa!
Aman tanrım. Ne oluyor?
Aman tanrım.
Önce kaç kişi kaldık acaba? 2, 3. Aman tanrım.
Oğlum ne oluyor lan burada?
Abi biz bir şey yapmıyoruz. Bakın öldürdüler yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir tane asker.
Oğlum ne oluyor lan burada? Ana.
Abi yanlışlıkla bir tane askeriniz kendini öldü.
Aa.
Aa! Çıkışa gelse. Bir tane sağlam adamımız kaldı.
Tek ben sağlam kaldım. O da ölmeyecek, ölmedi, ölmeyecek.
Yok kazandı o zaman.
Abi bibi got to Dubai.
Aa. <laughs> Abicim iyi misin? Bu ne yapıyor arkamda ya?
Wow! Abi.
Aman tanrım gerçekten. Değişiksiniz arkadaşlar.
Sensin lan değişik.
Su silahı varsa gelin bir tane şaka yapalım mısınız? Ya bir su silahı ver şurayı temizleyelim ya.
De.
Göklerde kartal gibi.
Ananı. Lan kolum takıl.
Lan bizi öldü ne yapacak?
Ananı satayım.
Bizim günahımız neydi?
Vaa! Aa, abicim bak kurban oldum. Oğlum yerde biri kaldı.
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Söyleme. Söyleme ne yapalım, senin diyeceğini mi meraklıyoruz?
Evet.
Değil o zaman.
Ben ölmedim. Oho.
Sen nasıl ölmedin anasını satayım? Attık seni.
Yo, ben mısır olanım.
Oo.
Bana işlemiyor, deneme.
Kurtarıcınız geldi. Çekilin.
Kurtarıcımız.
Kurtarıcınız. Kurtarıcınız.
Adam deli galiba, keşke gelmeseydi.
Kim lan bana deli diyen? Bak.
Abi arkamdaki şu üstünde altında var ya.
Bak seni eşek silahla vururum.
Altındaki abi. Altındaki. Altındaki şu.
Seni eşek silahla vururum.
Şu. Tam yanından geçiyor. O değil. Bak şu. Değil bu.
Ulan bütün Squid Game gardiyanlarını çağırın anasını satayım, onların hepsinin anasını. Lezim. Oh my god. No.
Ha.
Lan kan yağmur ananı satayım.
Ya beni bırakın.
Oğlum yürüyün gidin bak, benim sinirimi boş. Boş benim sinirimi bak, benim sinirlendim mi çok kötü oluyor. Bak benim sinirimi bozma, bozma, bozma bak. Benim sinirimi bozmayacaksın. Benim anneanne. Oğlum siz tek siz mi kaldınız lan?
Boş ver.
Evet abi, üçümüz kaldık. Frontman ben. Aa, yanlış yere vurdun lan, yavaş hayvan herif.
Bizi öldürecek adamları vuracağım. Frontman ölmemiş olabilir.
Öldü lan. Oğlum adam öldürüyorlar cidden. Daha fazla gelmedi inşallah bunların ya. İnşallah. Ne oluyor lan burada? Lan siz hangi altta bizim adamlarımızı öldürüyorsunuz? Lan siz hangi altta bizim adamlarımızı öldürüyorsunuz lan? Bak biz 10 kişi kaldık, tamam mı? Biz 10 kişi kaldık. Biz bizim sinirimizi asabımızı bozmayın. Bak sizi döverim. 7. Gel buraya. 8. Gel buraya. Başlayacağım sipahına.
9. Gel buraya. 10. Ananın. 10. da geldi.
Ay.
Ne oluyor lan?
Ya biraz uyusam mı ben? Çok yorgun.
Sen kimsin yorgun olacağım lan? Biz burada sizi korumak için uğraşıyoruz.
Abi bir dinleneyim lütfen.
Anasını satayım.
Kaçamayacağım ben ya.
Kaçamayacaksan kaçamayacağım bak vururum seni de.
Ben de vururum.
Lan durdu. Yani yine aynı adamları vurduk anasını. Bunlar bir ölmüyor ya.
Ah, dinleniyorum. Ben dinleniyorum.
Tek sen mi sağlam kaldın lan hayvan herif? Iskaladı. Tenceresiz kaldı. Aa. Lan minigun. Vur şunları minigun. Daha çok kan yağmuru geliyor minigun. Vur şunları.
Ben dinlendim.
Ya minigun isabet edeyim minigun.
Ben dinlendim.
Dinan.
Uyandım. Ne zaman gidiyoruz?
Rüyanda.
Git lan. Ne zaman çıkabileceğiz buradan ya?
Rüyanda.
Böcek misin sen? Tamam böceği.
Sen böcek. Sen de kurtçuk böceği misin? Nesin lan sen?
Kurtçuk böceği ya. Ne bilmiyor.
Son asker. Bu bir savaş ilanıdır.
Benim hiçbir lazım ya.
Gördüğünüz gibi Squid Game'in 1. sezon 2. bölümü de video umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere ve bye.
Hoşçakalın, bay bay. Başka hangi sezonu gelsin yorumlara yazın.
3 sezon.
Hayır şey, neyi çekelim? Squid Game mi başka bir şey mi gene?
Yani neyse, abone olup like atın, yorum atın, bildirimleri açın. Sizleri seviyorum. Bir saniye. Bu videoya en az 100 like geldi mi? Bu hayır 10 like, hayır 2 like, hayır 0 like geldi mi? Serinin devamı gelecek. Kanala abone olup like atın, bildirimler için yorum yazın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.